Bu dersimizde on dördüncü föyümüzün sonundaki dört testi çözeceğiz arkadaşlar. Diğer dersimizde hatırlayın. Biraz konu anlatımı yaptık. Ö S Y M tarzı soruları çözdük. Bugün de yirmi beş tane yeni nesil sorumuz var. Bunları detaylı olarak inceleyeceğiz. Birinci sorumuzda iki parçaya bölünmüş bir dikdörtgenimiz var. Bunların alanları oranı ikiye üçtür demiş. İkinci şeklin çevresi birinci şeklin çevresinden altı birim fazla ise A B eşittir soru işareti. Mesela şu kenarlara ben A diyelim, parçalara C diyelim. Buradan neyi biliyoruz? A artı B eşittir C artı D. Ben bu altıya bir yıldız koyayım şuraya. Çevreleri hesaplarken arkadaşlar şuradaki H'ler var her ikisinde de. Şunlara da X diyelim. Her ikisinde de X ve H'ler ortak. O zaman bunlar bir fark ifade etmiyor. Dolayısıyla arkadaşlar ikinci şekilde B ve D birinci şekildeki A ve C'nin toplamından altı fazla. Yani B artı D eşittir A artı C artı altı. Bu da bir tarafta dursun. Bunları yıldızlayalım. Şimdi sıra geldi alana. Alan nasıl bulunuyordu? Bunların her ikisi birer yamuk. Yamuk olduğu için alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü iki. Bu birinci şekil. Diğer şekil alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü iki. Böldüğümüz zaman bunlar gidiyor. Bunların alanları oranı iki bölü üç. Yani A artı C'ye iki K dersek B artı C'ye üç K. Burası iki K olsun. Buraya da üç K dersek K eşittir altı. Yani B artı D'miz buradan üç K'dan on sekiz, A artı C de iki K'dan on iki. Bunları ben alt alta toplarsam arkadaşlar A artı B artı C artı D eşittir otuz. Şurada bir yıldızımız vardı. A artı B, C artı D'ye eşit dedik. Yani bunların her ikisi de K K gibi düşünürsek ya da ne diyelim M artı M gibi düşünürsek eşittir otuz. Bunların her biri on beş. Yani A artı B dediğimiz uzunluk on beş. Bize zaten bu uzunluğu soruyordu. Cevabımız Denizli. Katlama sorularıyla devam edelim. otuz ikiye yirmi dört demiş. Bu üç dört beş üçgenine benziyor. üç kere sekiz, dört kere sekiz, beş kere sekiz. O zaman burası kırk. Şu açılarımızda alfa alfa, Z kuralı. Bakın hemen yine ikizkenar bir üçgen çıktı. İkizkenar çıktıysa şuraya bir dikme çiziyorum. Burayı yirmiye yirmi bölüyorum. Bu alfa arkadaşlar bakın üçe beşlik bir sinüs oranı var burada. Bakın üç dört beş üçgeni gibi demiştik. Yani şuraya üç derseniz burası dört. üç dört beş. Bakın bu dört kere beş yirmi. Burası o zaman üç kere beşten on beş. Şurası da yirmi beş şeklinde bir benzerlik yazabiliriz. Buraları artık çok uzatmıyorum.
Bize A E C üçgeninin çevresini sormuş. Burası yirmi beş, yirmi beş. Şurada da bir kırkımız var. Topluyoruz hepsini. elli, kırk daha toplam bizim doksan santimetre yapar. on altıya yirmi verilmiş. Bu şekilde köşegenlerden böyle kesmişiz. Sonrasında böyle bir ikizkenar üçgen mavi olacak şekilde çizilmiştir diyor. Buranın alanını sormuş. Burası on altı, şurası on altı, doksan, burası doksan, uzun kenarlar yirmi. O zaman şöyle diyebilirim. İkizkenarsa on on, burası da dik. İkisi de doksan ise benzerlik var. Şurası on, burası da on. O zaman şunlar da birbirine eşit. Aynı zamanda muhteşem üçlü de var. Bize bunun alanı sorulmuş. bire ikilik bir tales varsa on altının yarısı şu yüksekliktir. Yani sekiz. Şimdi mavi üçgenimiz tabanı yirmi, yüksekliği sekiz. Çarpıyorum yüz altmış, ikiye bölüyorum. Taralı alan seksendir. Evet, katlama yapılmış. Burası beş, burası da beş. Alfa, alfa. Sonrasında bu üç, dört, beş üçgen arkadaşlar. Burası diyelim ki x olsun. Burası y. Bu doksanlı katlanınca burası yine doksan. X, Y doksan. O zaman buraya x kalır. Buraya da y kalır. Şu uzunluk üç artı beşten sekiz. Bakın x burada dördü görmüş. Burada sekizi görmüş. Demek ki iki katı. Y burada üçü görmüşse burada ikiyi gör-, iki katını görür. Bu da altı, sekiz, on üçgenidir. Bana neyi sormuş? Şuradaki kırmızı üçgenin alanı sorulmuş. Dik üçgen olduğu için dik kenarları çarpıp ikiye böleriz ve yirmi beş gelir. Alanları oranı bu sefer beşe üç verilmiş. Bu şekilde ikinci şeklin çevresi otuz altı birimmiş. Buradaki çevre otuz altı. Şuraya ne diyelim? A'ya B diyelim. Şurası da A artı B olsun. Bu çünkü bir karedir. Şurası da A artı B. Alanları oranı arkadaşlar. Yamuğun alanı alt taban artı üst taban. Şöyle B diyelim. Çarpı yükseklik bölü iki. Çarpı A artı B bölü iki. Bölü şuradaki üçgenin alanı A çarpı A artı B bölü ikidir. Bunların oranı beş bölü üç yapıyormuş. İkiler gitti. A artı B'ler gitti. Yukarıda A artı iki B, aşağıda sadece A kaldı. Burada içler dışlar yapıyorum. beş A eşittir üç A artı altı B. iki A eşittir altı B. Yani A dediğimiz uzunluk üç B. Burası üç B. Şurası normal B ise şuraya dört B diyebiliriz. Burası da yine dört B diye ifade edersek. E, ikinci şeklin çevresi otuz altı diyor. Burada üç, dört, beş üçgeni var. Burası da beş B.
Şunun çevresi. Toplarsanız burada on iki tane B var. otuz altı yapıyormuş. Demek ki B'miz üçtür. E, birinci parçanın çevresini sordu bize. Burada dört B. Şurası yine dört B demiştik. sekiz B, dokuz B, beş B daha on dört B. Aradığım parça on dört çarpı üçten kaçtır? kırk ikidir. Şekil birde turuncu ve mavi şekiller görüyoruz. Bir kenarı A olan büyük bir turuncu karemiz var. Diğer karelerin de bir kenarı B olarak ifade edilmiş. Bu desenin çevresi kırk sekiz birimdir diyor. Tabii burada çevreye bakarken bir A'mız var. Sonra şu iki parça var. Bunda toplamı yine A yapar. Şu ikisinin toplamı A'dır. üç tane A buradan var. üç de aşağıdan var. Simetrik olacak şekilde bir. Şöyle iki. üç tane daha var. altı A. Sağda ve solda iki tane daha A var. sekiz A yaptı. Sonra dikey yüksekliklere bakalım. Şu parça B diyelim. Burası da B, B, B. Şu dikey derken bunlara bakmıyorum. Onları zaten saydık arkadaşlar. dört tane de dikeyde yüksekliğimiz var. Bunların toplamı kırk sekiz. sekiz A artı dört B kırk sekiz. Bunu biraz dört ile sadeleştirelim mi gençler? Buradan iki A artı B eşittir on iki. Şekil ikideki turuncu şeklin çevresi yirmidir. Ha, dikey olanlar bakın A santim olacak. Sol tarafta da yine bir A olacak. iki tane A. Yatay mesafeler şu ikisinin toplamı yine kare olduğu için A. Aşağıda da bunların ikisinin toplamı A. Toplam dört A. Yani dört A eşittir yirmi diyor. O zaman A'mız da beş. E, şu yıldızda A yerine beş yazarsak iki A artı B eşittir on ikide B eşittir ikidir. Şekil ikideki turuncu bölgenin alanını bulunuz. Biz A'yı beş bulduk. Büyük karenin alanı beşe beşten yirmi beş. E, turuncuyu bulacağız. Demek ki şuradaki B çarpı B yani iki çarpı ikiden dörtlük alanı ve şuradaki yine dörtlük alanı çıkarıyoruz. O yirmi beşten sekizi çıkarıyoruz. Turuncu bölgenin alanını on yedi buluyoruz. İkinci testimizdeyiz. Burada yine e, bakın D'den alınmış, D'yi buraya getirmiş, katlamışız. B'ye gelmişiz, yine D'ye getirmişiz. Katlama yapmışız. Böyle bir paralel kenar oluşmuş. Bu on iki santimetre geldiği zaman buraya katlanır. Yine bu on iki geliyor, buraya katlanmış. doksan, doksan bakın çok önemli, burası doksan doksan dik kesişmiş. Sonrasında şu parçalar birbirine eşit verilmiş. Bu A, C ve D kenarlarına bakarsanız bakın on iki santimetreye yirmi dört santimetrelik bir dik üçgen var. Bu sadece özel üçgenlerde oluyordu. Sadece otuz, altmış, doksan üçgeninde olur. Yani o zaman şurası da yüz sekseni tamamlarsak altmış.
E, altmışın karşısında on iki var. on ikiyi kök üçe bölersem dört kök üç. Yani şu F D uzunluğu şurası dört kök üçtür. otuzun karşısında dört kök üç varsa hipotenüs bunun iki katı yapıyordu. sekiz kök üç. Burası da sekiz kök üç. E, paralel kenarın alanı nasıl bulunur? Tabanı çarpı yüksekliği. Yani alan eşittir. Buradan doksan altı çarpı kök üç birim karedir. Karelerin alanları toplamı seksendir. Burası A, burası B. Yani A kare artı B kare eşittir seksen. Bu arada şurası da B ise burası da A ise şurada bir Pisagor yaparsak şu x dediğimiz uzunluk A kare artı B kare eşittir x kare. Bu da eşittir seksen bulmuştuk. O x dediğimiz parça kök seksen. Yani burayı bulmuş olduk dört kök beş olarak. Karelerin çevreleri toplamını soruyor. Bir de D G C üçgenin alanı on altıymış. Şu parça on altı arkadaşlar. Yani A artı B artı dört kök beş eşittir on altı. Peki karelerin çevreleri toplamı derken bize neyi sordu? dört tane A artı B'yi soruyor. Bu arada bu üçgenin arkadaşlar bize alanı demiş. Biz burada çevreyi buluyoruz. Çevreyi bulmayalım. Bunu siliyoruz. A çarpı B bölü iki on altı. Yani A çarpı B eşittir otuz iki. A kare artı B kareyi de seksen bulduk. Şimdi burada A artı B'nin karesi eşittir. Bilmem ne özdeşliğinden faydalanırsak A artı B'nin karesi A kare artı B kare yani seksen artı iki çarpı A B. iki çarpı otuz ikiden burayı kaç buldum? yüz kırk dört. Demek ki A artı B'nin karesi yüz kırk dört. Bu karelerin kenarları toplamı on iki. E, burada A artı B'yi sormuyor ki bize. Çevrelerinin hepsinin toplamını soruyor. İkisinde de dört A dört B olduğuna göre dört çarpı A artı B yani dört çarpı on ikiyi kırk sekiz santimetrelik çevreleri toplamını soruyor. Bir karemiz var. A B E F'de eşkenar dörtgen. Burası da o zaman dört. Burası da dört olacak şekilde. Şu açılarımız birbirine eşit olacak. E, A B F de eşkenar üçgenmiş bu arada. Burası da altmış altmış üçgeni yapıyor. Burası da dört dört. Burası da altmış. Şöyle bir paralel kenarımız oluştu. Burası da altmış. İkizkenar burası da altmış. Demek ki burası da altmış. Ve burası dik olduğuna göre otuz altmış doksan üçgenlerini görüyoruz. Bizden taralı bölgelerin alanları isteniyor. Burası A olsun. Burası B. Buradaki F E B üçgenine bakarsanız bu parça B ise burası da B'dir. Aslında biz şurayı hiç hesaba almayıp bu A artı B'nin kaç olduğunu bulmaya çalışıyoruz. Yani büyük bir karenin alanından Şuradaki eşkenar üçgenin alanını çıkaracağız. Yani a kare kök üç bölü dörtten bu ifadeleri birbirinden çıkarırsak on altı eksi dört kök üç bizim a artı b'mizdir. Bunu da şıklardan böyle çarpanlarına ayırırsanız Ceyhan. Kürdanlarımız var, birbirine eşit. üç artı ikiden beş, beş. Burası da beş, burası da beş olacak şekilde. Boyalı bölgenin alanı sorulmuş. Ben şuradan bir uzatmak istiyorum şöyle. beşten iki çıkar üç. Şurada bir üç, dört, beş üçgenimiz oluştu. Burası da dört. Dolayısıyla beş santim olacak. Şurası da bir. Buradaki A B C D karesinden beyaz üçgeni çıkarırsak alanı buluruz. Ya da tam tersini de yapabilirsiniz. Şu üçgenin alanı dik kenarları çarpımının yarısı. Şurada da bir dikdörtgen var. bir çarpı beşten beş olacak. İkisinin toplamı sorulmuş. Kolay bir soru olmuş bizim için. Cevabımız Bursa. Elimizde bir küçük kare var. Bunu arkadaşlar kenarları boyunca ne yapıyormuşuz? üç defa yuvarlıyoruz. bir, iki, üç. Böyle bir şekil oluşuyor. Yani burası A ise A, A, A olacak şekilde. Alan A B C'de yüz kırk dört olacak şekilde bir karemiz var. Demek ki burası on ikiye on iki olacak şekilde. D L de yirmidir diyor. Büyük şekli A D L'yi çizersek burası on ikiye yirmiymiş. Şöyle D L diyelim. Bu üç, dört, beş üçgenidir. Yani on iki, on altı, yirmi üçgenidir. Şu parçamız on altı. E on altıdan on ikiyi çıkarın dört. Bu dört nedir? dört tane A. Yani B L uzunluğumuz dört birim. Buradan A'mız birdir. Şuradaki bire birlik karenin alanı da birin karesinden birdir. Bir kenarı A birim olan bir karemiz var. Öncelikle şu simetri ekseni etrafında D buraya D üssü olacak şekilde gelmiş. ikiye iki olmuş. Sonra da D iki simetri ekseni olacak şekilde şöyle yukarıya gidiyor arkadaşlar. Şöyle bir pembe bir alan oluşuyor. Burası da üç. Tamamı altı. Burası da A eksi altı. ikiye iki. Burası da A eksi dörtlük pembe bir alanımız var. Pembe bölgenin alanı mavi bölgenin alanından altı fazladır. Pembe bölgeye yazalım. A eksi dört çarpı A eksi altı. Yani dağıtırsanız şöyle bir ifade olacak. Mavi bölgenin alanı da arkadaşlar büyük şekilden, daha doğrusu büyük şekilde karıştırmayalım şimdi. Şu bölge. Yani burası nedir? Şu uzunluğumuz iki birim. Burası A eksi dört. Burası A eksi altı. Aşağıda şöyle bir ne var? üç birim var. Burası üç. Şurası yine A eksi altı. Sonra burada bir A eksi dördümüz var. Ne yapalım? Şurası A eksi üç dersek iki çarpı A eksi üç. Sonrasında bir tane de üç çarpı A eksi dört var. Buraları bir düzeltirsek beş A eksi altı, beş A eksi on sekiz.
Pembenin şu şeklin alanı beş A eksi on sekizden altı birim fazladır. Düzeltirsek A kare eksi yirmi A, burası eksi on iki artı otuz altı eşittir sıfır. Bu beşi düzeltelim. Şurası yirmi değil arkadaşlar. Burası on beş olacak. A kare A A diye ayrılır. otuz altıyı da şöyle ayırırsak toplamları eksi on beş. Burası eksi on beş. Bakın tamam oldu burada. A'mız on iki çıktı. A'mız üç çıktı. E şimdi A üç olursa şurası negatif bir değer olacaktır. Burası negatif olamayacağı için A'yı on iki alacağız. Yani büyük şeklin alanı A'ya A'lık karenin alanı on ikinin karesinden yüz kırk dörttür. B C on iki olacak şekilde böyle bir şeklimiz var. Ne yapılmış? Katlanmış arkadaşlar. Dikdörtgen paralel kenara dönüşmüş. Bunlar birbirine eşittir demiş. Yine bakın burası doksan, burası doksan, doksan olacak şekilde açılarımız aynı. Katlamalarımız yapıldı. E on iki dedik. Sonrasında şunlar birbirine eşit on iki, on iki. Burası da on iki. on ikiye yirmi dört. Burası otuz. O zaman şurada otuz, altmış, doksan üçgenimiz var. dört kök üç. dört kök üç ile ikiyi çarparsak burası kaç yapacak? sekiz kök üç. sekiz kök üç tabanımız. Yüksekliğimiz de on iki. Biz bu şeklin alanını, yani paralel kenarın alanını çarparak buluruz. Büyük bir karemiz var. Bu kareyi bu şekilde parçalıyoruz arkadaşlar. İçeride tekrar yine bir kare oluşuyor. Büyük karenin alanı yüzmüş. Yani bir kenarı ona on. K L M N karesinin alanı da dörtmüş. O zaman burası da dört. ikiye ikilik bir kare. Şimdi biz yüzden bu dördü çıkarırsak geriye doksan altı kalır. doksan altı dediğimiz A A, B B, C C, D D gibi iki A, iki B, iki C ve iki D'nin toplamı yüz eksi dörtten doksan altı. Sadeleştirirsek A artı B artı C, yani pembe bölgemizin, boyalı bölgemizin alanı doksan altı bölü iki yani kırk sekiz yapacak. beş, üç daha sekiz. Burası sekizmiş. Katlama yapılmış arkadaşlar. Şu parçalar birbirine eşit. Alfa alfa dedik. Z kuralı alfa dedik. Bakın yine ikizkenar oldu. İkizkenarda ben hemen ne yapıyorum? Dikmelerimi çiziyorum. Sonra burası sekiz santimetreye sekiz santim olacak. Burası üç. doksana yine doksan olacak. Burası da doksan. Sonra bir üç, dört, beş üçgeni gördüm. Şu A D'mizde dört. O zaman burası da dört. Burası da dört. Dikdörtgenin alanı. Başlangıçta kullanılan kağıdın alanı sorulmuş. Şurası sekiz. Yüksekliğimiz dört. Alanımız otuz iki. dokuz santimetre üç, sekiz şeklinde görüyorsunuz. Öncelikle bunlar birbirine eşit olacak şekilde şöyle bir katlanıyor. Burası sekize sekiz olacak şekilde katlanmış. Sonrasında şu simetri ekseni boyunca aşağı doğru katlanıyor. Bu dokuzu alıp buraya yerleştiriyoruz. Nasıl bir şekilde olacak? Şöyle aşağı gelecek. Şu şekilde. Şöyle.
Bakın burası dokuz santimetre, yukarısı dokuz olacak şekilde. Sonrasında bu üçü alıyoruz. Ee, bu üç ise şurası da üç diyoruz. Burası da dört, sekiz, sekiz, dört, dört olacak arkadaşlar. Şu yüksekliğimiz yine burası dört olacak şekilde. Ee, sonra bize şu taban lazım. Bu tabanımız üç olacak. Peki bu tabanımız neden üç olacak arkadaşlar? Bakın şuradaki üç santimetrelik mesafe olduğu gibi aşağıya simetrik şekilde yerleştirirsek e, burada bir neyimiz yamuğumuz oldu. Alt tabanı üç artı dokuz on iki. Üst taban dokuz. Yüksekliğimiz de dörttür. Çarpıp ikiye bölüyorum. yirmi bir çarpı ikiden aradığım yamuğun alanı kırk iki yapacak. on altıya sekizlik böyle bir dikdörtgenimiz var. Bunu B köşesi C'nin üzerine gelecek şekilde çeviriyoruz. Burada on altı santimetre olacak şekilde arkadaşlar şuraya x dersek burası on altı eksi x, buraya on altı eksi x, dolayısıyla buraya x kalacak şekilde söylersek burası değişmeyecek, sekize sekiz olacaktır. Bu üçgen x'e sekiz ise şu üçgen de x'e sekiz. Şu beyaz üçgenimizde Pisagor yapabiliriz. altı sekiz on üçgenidir ama yine de biz kendimiz emin olalım. Şöyle yapalım. Burada Pisagor yaptığımız zaman x kare altmış dört iki yüz elli altı eşittir. Sadeleştiriyoruz. iki yüz yüz doksan iki eşittir otuz iki x. Bakın x'imiz gerçekten altı. Bölgenin alanını arıyoruz. Burada arkadaşlar on altıya sekizlik dikdörtgenimiz var. on altıya sekiz. Buradan yüz yirmi sekizlik bir alanımız var. Şurada da altı sekiz on üçgeni var. altı çarpı sekiz bölü ikiden yirmi dört var. Bir yirmi dört de burada var. Bu yirmi dörtleri yüz yirmi sekizden yirmi dört artı yirmi dört kırk sekizi çıkarıyoruz. yüz yirmi sekizden kırk sekizi çıkarırsak aradığım sarı bölgenin alanını bulurum. Böyle taşlarımız var. Kimisi küçük, kimisi büyük. Sonra bunlar çevreliyor arkadaşlar yeşil bir bölgeyi. Parkın ortasında bir kare şeklinde neyimiz oluyor? Yeşil bölgemiz oluyor. Alanı da dört yüz oluyormuş. Öncelikle bu kare ise hem altıya bölünmüş bakın. Bunun bir tanesine x dersem x, x, x. Bir kenarımız altı x. Dolayısıyla şurası da altı x olacak. İki tane x'i siliyorum. dört x kaldı. Şu ikisinin toplamı dört x. Demek ki burası iki x, iki x. Yani bu karemiz dört x'e dört x'lik. Yani dört x çarpı dört yüz, dört x eşittir dört yüz yapıyor. X'imiz eşittir beş. Taşlarla döşenmiş bölgenin alanı. Yani şu büyük altı x'lik otuza otuzluk kareden e, ne yapıyoruz? İçerideki yeşil bölgeyi çıkarıyoruz. dört yüzü çıkarıyoruz. dokuz yüzden dört yüzü çıkarıyorum. Aradaki bölge taşlarla döşenmiştir. Yani şu kenardaki parçaların toplamını soruyor. Televizyonun üzerinde arkadaşlar bakın bu şekilde A B C şeklinde parçalarımız var. Bunları yan yana getirip en az yer kaplayacak şekilde böyle yerleştiriyoruz. Bu şekilde yerleştiremeyiz. Neden? Bakın bunların eni yani kısa kenarı birinde dört, Diğerinde beş. Ötekisinde yine beş. E bunların ortak bir katta buluşması gerekiyor. Bunların ekoku yirmidir. Yani bunların kısa kenarları yirmi olacak şekilde bunu beş ile çarpıyoruz. yirmi yapıyor. E, uzun kenarını da beş ile çarpıyoruz. O zaman yirmi beşe yirmi dikdörtgeni. E, bunu da dört ile genişletelim. beş kere dört yirmi yapacak çünkü. Yani C'miz ne olacak arkadaşlar? dört ile genişletirsek yirmi dörde yirmi olacak şekilde bir dikdörtgen olacak. A'yı yaptık. C'yi yaptık. B'de de arkadaşlar beş ile demiş. Bunu da dört ile genişletelim. dört kere beş yirmi. Sonrasında bir yedi santimetrelik kenarı da dört ile çarpıyorum. yirmi sekize yirmi yapıyor. A, B, C'nin hepsinin eni yirmi santim olacak şekilde hallettik. Buraları şimdi yerleştirelim. yirmi beş, sonrasında yirmi sekiz ve yirmi dört var. Kısa kenarlarda yirmi. Bunların hepsini toplarsak elli, yetmiş sekiz, yetmiş yediye yirmilik bir dikdörtgen yapıyor. Çarptığım zaman en az beş bin, bakın bin beş yüz kırk metrekare olacak. Son testimizde kolay bir soruyla başlayalım. sekize altılık bir dikdörtgen var. Bunların arasını bu şekilde açıyoruz ve kare elde ediyoruz. Demek ki iki buraya, iki bu tarafa doğru açmamız gerekiyor. Buradaki paralel kenarın mavi bölgenin alanı sorulmuş. Paralel kenarın tabanı belli iki. Yükseklik de arkadaşlar bakın sekizdir. Şimdi bu biraz geniş açılı gibi oldu. Şöyle sekiz olacak şekilde düşünün. sekiz kere ikiden on altı yapar. Hocam böyle sevmedim diyorsanız büyük karenin alanı sekizin karesi. Burada sekiz çarpı altı bölü ikiden yirmi dörtlük iki tane de pembe bölge var. iki tane yirmi dördü çıkarırsanız altmış dört eksi kırk sekizden o aradan bölgeyi yine on altı bulurum. Burada bir düzeltme yapalım. Şurayı baskı hatası olmuş. A E'nin iki katı E B'dir. Burası x, burası iki x olacak şekilde bir karemiz var. İçeride de yine bir karemiz var. Buradaki arkadaşlar parçalar alfa, teta doksan, alfa, teta doksan. Bunu sürekli yapıyoruz zaten. Burası da alfa teta. Demek ki bunların hepsi birbirine benzer. E doksanın karşısında hepsinde de A'lar olduğu için bunlar benzer değil, eş diyoruz. Demek ki kısa kenarı alfanın karşısında x'ler var. Diğer kenarlar da arkadaşlar şunlar da teta'nın karşısındakiler de iki x, x'e iki x. Biz A E G F'nin alanını buluyor muyuz? Bakalım. E F G H diyor. E F G H şurası. Bunun A karesi seksenmiş. O zaman A dediğimiz dört kök beştir. A dört kök beş. Mesela şurada Pisagor yapalım. iki x'in karesi artı x'in karesi eşittir A kare. beş A kare eşittir seksen.
Dolayısıyla A dediğimiz parça dörttür. A'mız, daha doğrusu X burası. Şuraya X diyelim. X dört. Yani burası sekiz. Şurası da X dedik. Burası da dört. Büyük karenin bir kenarı on iki. E on ikiye on ikilik kareden içerideki şu seksen birim karelik maviyi çıkarırsak cevabı bulmuş olacağız. Yani buradan sarı bölgelerin toplamı altmış dörttür. Bir yüzünün alanı yüz yirmi birim kare olan dikdörtgenimiz var. Burada dört tane farklı kareye bunu ne yapmış? Bölmüş. Bu arada bunun ikisi aynı. A A şeklinde kare. Bu iki A'ya iki A'lık. Burası da toplarsak üç A'ya üç A'lık kareler. Toplarsanız ya da dikdörtgen haline getirin. Burası beş A. Şurası üç A. Çarparsanız on beş çarpı A kare eşittir yüz yirmi. A kare eşittir sekiz. Mavi yüzün alanı S. Bu kaçtır? Bu da kare dedik. iki A çarpı iki A'dan dört A kare, yani dört çarpı sekizden şu aradığımız S'nin otuz iki olduğunu görüyoruz. Karemizi bu şekilde parçalamış. İçerisinde bir turuncu bölge oluşturulmuş. Aşağıdaki gibi birleştirilerek otuz altı birim kare olan bir karemiz oluşacak. Demek ki bir kenarı altı. altı ise bunları üçe üç olacak şekilde bölüyoruz. Dolayısıyla burası Pisagor'dan üç kök beş yapacak. Burası üç. Ee, burasına üç diyemeyiz. Şimdi dur bakalım. Evet diyebiliriz. üçe altı üç kök beş. Burası da üç kök beş. Burası da üç. Burası da üç kök beş. Daha doğrusu burası üç. Kısa kenar üç ise şurası da üç. Tamam. altıdan çıkarıyorum. Burası da üç. Benzer mantıkla şu içerideki karenin alanı üçe üçten dokuz gelecek. Ee, başlangıçtaki olanı soruyor bize. üç kök beş bir kenarı ise arkadaşlar bu kadar uğraşmamıza da gerek yokmuş aslında. üç kök beşin karesi dokuz kere beşten kırk beş yapacak diyebiliriz. A B C D dikdörtgeni B noktası etrafında saatin yönünde, dönme yönünde altmış derece döndürülüyor. Yani şurası altmış derece. Sonra burası otuz derece. otuzun karşısındaki iki kök üç ise burası dört kök üç. Burası da onun kök üç katıydı. iki kök üç çarpı kök üç. Şu uzunluk iki kök üç. Burası da dört kök üç ise altı kök üç. Yani dikdörtgenin bir kenarı altı kök üç. E bize zaten A B C D'nin alanı sorulmuş. Buradaki altı ve altı kök üçü çarparsak otuz altı kök üçtür. Son sorumuz bir T Y T sorusuna benzer bir soru. Güzel bir soru olmuş. Bakın beş santimetrelik bir cetvelimiz var. Kenarlarında yarım yarım, şurada yarım, burada yarım bir santim olacak şeklinde boşluklar olduğu söyleniyor. Sonrasında bunu bu şekilde diklemesine koyduğu zaman yine altı santim oluyormuş. Burası üçe üç.
Sonrasında şu parça yine altı. Kısa kenarı üç ise o zaman buralar yine üçtür. Bize bu büyük dikdörtgenin çevresini soruyor. Büyük dikdörtgen kısa kenarı altı, uzun kenarı altı artı dokuzdan şu şekilde topladığımız zaman bu dikdörtgenin çevresini otuz buluruz. İkinci modülümüz bitti arkadaşlar. Üçüncü modülde bugün diğer videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.